Mevlana'da ölüm klasik edebiyatımızı çok etkilemiştir. Son nefesinde söylediği rivayet ediliyor. Mesnevi'de de beyitler halinde zaten var. Muhtemelen oğlu Sultan Veled'e vasiyet ediyor. Diyor ki, ey oğul, ben öldüğüm zaman eyvah ayrıldık diye üzülmeyin. Bilakis ney çaldırın, sema edin. Çünkü o gece şebi arustur. Benim öldüğümün ilk gecesi sevenle sevilenin birbirine kavuştuğu gecedir. Ne ağlamaz, ney çalın, sema edin. Beni kabre koyduğunuz zaman, aşağı indirdiğiniz zaman sakın üzülmeyin, ağlamayın. Kovayı da kuyuya sarkıtıyorsunuz ama çektiğinizde bazen Yusuf'la beraber çıkıyor. Ve ben öldüm diye sakın üzülmeyin. Her akşam güneş batıyor, gözünle görüyorsun. Ama her sabah daha parlak doğmuyor mu? Hiç batmak güneşten bir şey eksiltti mi şimdiye kadar? Daha parlak doğuyor. İşte bize sunulan fanilik ve bu fanilikte görülen beka, bakinin tecellisi ve fanilik eşiğini geçer geçmez Allah'ın bize vereceği ebediyet. Mevlana'nın şiirlerinde bunu görüyoruz. Baştan sona edebiyatımızda bu vardır. Yani hiçbir şair yoktur ki Nedim dahil ölümü şiirine konu etmemiş olsun. Evet. Muazzam bir hakikat. Adeta fikir ve sanat aleminin kara deliğidir. Herkes ona karşı bir şeyler söylemiş.